Merhabalar Başak Burcu arkadaşlarım. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi aklınızdaki kişiler için bir açılım yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler ne durumdalarmış. Şöyle bir inceleyeceğiz onları. Bakayım neler yumurtlayacaklar bize. <laughs> Burada epey olaylar olmuş zaten. Zaten ilk kartı çeker çekmez Başak Burcu arkadaşlarım, aklınızdaki kişinin ne kadar kurnaz bir insan olduğunu direkt dakika bir gol bir anladım yani. Çünkü feleğin çemberinden geçen bir insan söz konusu burada. O yüzden çok net enerjisi geldi. Yine de şöyle bir bakalım neler yaşanır diye. Aklınızdaki kişi çok yanlış hamlelerde bulunmuş arkadaşlar. Şimdi aklınızdaki kişi şunun bilincinde, ilahi adalet onun tepesinde. Çünkü çok yanlışlar var burada. Hatalar, yanlışlar çok fazlasıyla yapılmış yani burada. O yüzden aklınızdaki kişi böyle hayatında bir karmaşa yaşıyor. Böyle bir kaos, bir karmaşa. Yani hiç işin içinde olmayan durumlar söz konusu burada. Şimdi aklınızdaki kişi diyor ki, şu kartı şöyle alayım. Şimdi aklınızdaki kişide şöyle bir olay var. İlahi adalet tabii ki bu kişinin tepesinde Başak Burcu arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Rumi diyor ki Allah bu terazileri sonsuza kadar adaletin sağlanması için kurdu. Şimdi yalnız ve yalınsın, tıpkı bir ada gibi tek başına zaman geçirdiğin bir dönem, fakat deniz senin varlığından haberdar demiş. Karmaşa ve karışıklık var. Çevreni sarmalayan sorunlar, sarmaşık çözülemeyen ve seni sarıp sarmalayan problemlerin habercisidir demiş. Aklınızdaki kişinin hayatında direkt bir başka hatun veya bir başka erkek gözüküyor. Çok net söyleyeyim yani yasak aşk durumları söz konusu. Ve siz ondan zaten çoktan vazgeçmişsiniz Başak Burcu arkadaşlarım. Yani siz ki gerçekten ince eleyip sık sık dokuyan insanlarsınız, titizsiniz, eleştirelsiniz. Ama artık kimi artık yanlış mı eleştirdiniz, ne yaptınız bilmiyorum. Ya da büyük mü konuştunuz, artık ne yaptıysanız bir yasak aşkın ortasında bulmuşsunuz kendinizi. Çünkü bu kişinin hayatında bir başka partner var ve sizden bunu sır gibi saklıyor. Sizin bilmenizi istemiyor maalesef. O yüzden siz sabahlara kadar belki uyku uyuyamadınız, belki iki ara bir dere kaldınız. Aklınızdaki kişiler şunu farkında. Yani yanlış yaptıklarının farkındalar. Çok net bir şekilde söyleyeyim. Hani diyor ki ben sana yanlış yaptım. Ama geçmişe çok kızgınım. Seni ikilemler içerisinde bıraktım. Gitmem gereken bir yol vardı, gidemedim diyor.
Hayatındaki diğer partner bu aklınızdaki kişiye tabii ki negatif enerji çalıştırmış. Karanlık enerjiler söz konusu. O yüzden bu kişinin aklı kendine yar değilmiş zaten. Bu ara kolektifte çok fazla var. Ben bile sabahlara kadar yani ilişki şifası seansları yapıyorum. İlişki şifa seanslarım oluyor. Gün içi yetmediği için artık geceyi de kullanmak zorunda kalıyorum. Videoları bile şimdiden geceden çekiyorum ki gün içi kendi seanslarım var. Onlara yetişmem gerekiyor. Aralarda seans da veriyorum. Ondan sonra boşlukta kalan anlarda da hemen gelip video çekiyorum zaten size. Tarot seanslarım vardı. Gün içi ilişki şifa seanslarım, enerji seanslarım oluyor. Negatif enerji temizleme falan. Akşamları da numeroloji ve tarot seanslarım oluyor. Şimdi aklınızdaki kişilerde şöyle bir durum söz konusu. Burada çok büyük bir yanlış yanılsama söz konusu. Şimdiye kadar bu ilişkiyi ciddiyete taşımak istememiş. Sizi zaten çok zor durumlarda bırakmış maalesef. Ama aklınızdaki kişi diyor ki yani ben yanlış bir yöne gittim ve bunun da farkındayım. Ama diyor geçmişe öyle kızgınım, öyle kızgınım ki senden sakladığım çok fazla sırlar vardı. Geleceğe dair çok fazla planlarım vardı ama diyor bu planların hiçbirinde de sen yoktun. Ben diyor hep yaptığım planları sensiz yapmıştım diyor. Yani bu kişi plan yapıyor ama sizin bu plandan haberiniz yok. Çünkü diyor ki ben hep tek başıma kendimle alakalı planlar yapıyordum. Seni diyor şimdiye kadarki hiçbir planıma dahil etmedim. Ve şimdi de kızgınım diyor. Yani geçmişte çok büyük yanlışlar yaptım. Sen benden vazgeçtin biliyorum. Çünkü ben uzun zamandan beri bir 9 vakittir, belki 9 aydır, belki 9. aydan beri bir kendini geriye çekmiş. Hiçbir şey yapmamış. Yani her şeyi de sizden beklemiş. Hem kendini geriye çekiyor hem de utanmaz arlanmaz gibi bir de böyle yetmezmiş gibi bir de şey yapıyor böyle. Hani diyor ben kendim geriye çekiyorum. İşte sen benim peşimden koş. Yani bu ne yaman çelişki diyeceksiniz. Gerçekten burada çok büyük bir hata var. Yani Başak Burcu arkadaşlarım, aklınızdaki kişilerde çok büyük bir hata var. Bu kişi geri gelirse sakın ama sakın güvenmeyin. Yani burada o kadar hatalar var ki gelse bile zaten yine yanlış yapmaya meyilli bir kişi gözüküyor burada. Yani gene yanlış yapar. Zaten üstüne bir takım negatif enerjiler çalıştığı için gözünün önünde perdeler var. Ama gelse bile hala diyor ki yani kendi bilinçaltımda yaptığım diyor olayların farkındayım. Seni erteledim ama diyor sen benim için yani yük gibisin. Tamam senin yokluğunda diyor yani kendimi böyle hiç gibi hissediyorum. Kendi içime yaptığım yolculukta da diyor yani seni kırdığımın farkındayım. Ama şu bir gerçek yani burada yanlış yapılmış. Çok büyük bir yanlış var. Yani geçmişte bu aklınızdaki kişi sizi değil de bir başkasını seçmiş maalesef.
Hayatında öyle yanlış insanlara bulaşmış ki, o kadar yanlış, o kadar saçma bir ilişki ki bu. Yani hem hiçbir şey yapmıyor, hem kendini geriye çekiyor, hem de diyor ki ben sana tekrardan geri gelmek istiyorum. Yani senden de vazgeçemem diyor. Bu ne yaman çelişki, atmıyor da tutmuyor da öyle. Hani gelse bile ortada bırakmak gibi bir niyeti var. Yanlış yaptığını biliyor. Bu işin böyle bu şekilde çözülemeyeceğini de farkında ama diyor ki yok diyor. Yani benim şimdi yüküm çok fazla. Sen iyisi mi ben sana geleyim işte. Hani sen beni böyle kabul et. Ondan sonra bakarız diyor. Yine sen bana alışırsan nasıl fedakarlık edersin, nasıl kendinden vermeye başlarsın, kendinden tavizler verirsin. Bu da benim işime gelir. Benim bolluğum, bereketim artar. Bir elim yağda, bir elim balda. Böyle göbeğimi kaşırım diyor. Yani burada keyfinden, bolluğundan, bereketinden de taviz vermek istemiyor. Rahatından taviz vermek istemiyor. Gelse bile hala diyor ki hayatta diyor her ne olursa olsun hayatımda diyor hangi durumlar içerisinde olursam olayım sen bana uy, ben sana uymam. Tamam seni seviyorum, sana değer veriyorum. Tapmıyorum ayrı mesele ama değer veriyorum sana diyor. Ama diyor yani bu ilişki için çaba gösterecek bir şey de bulamıyorum diyor. Yani sizi kaybetmek de istemiyor. Ama sizin için emek vermek de istemiyor. Yani çok berbat bir enerjide. İradesiyle oynandığı için ya da iradesiyle oynanan insanlarla cinsel ilişkide bulunduğu için onlardan otomatikmen büyüler, negatif enerjiler kapmış olması %99. Çünkü yanlış yaptığını farkında ve bunu yani bir kere yapmamış, birden fazla defaatle yapmış. Yani biraz gönül gezdiren, biraz hayatına böyle başka başka partnerlere açık olan bir ilişki modeli. Yani hani sizler ki Başak Burcu titizdir. Biraz hani dikkat eder ne yaptığına ne ettiğine ama bu da sizin tam zıttınız. Yani sizler bir o kadar seçiciyken, inceleyip sık dokurken mesela bu kişi de daldan dala gitmeyi kendine böyle bir vazife gibi bir şey edinmiş yani. Hem o kadar insanla muhatap olmuş, hem o kadar yasak aşklara bulaşmış. Çünkü geçmişten çok fazla geçmiş damgası var. Yani her şeyi, her açılan kartta geçmişten birer anı. Yani geçmişten birer parça taşıdığını söylüyor. Hani diyor ki seni ertelemem çok da tesadüf değildi. Çünkü hayatımda o kadar diyor yani geçmişimde bir sürü insan hayatıma girdi ki. Hani istesem bile diyor sana değer veremem. Sen benim için diyor hani sen benim aklıma gelene kadar, gelesiye kadar ta en son aşamasın. Hani sıra sana gelene kadar diyor daha liste kabarık. Yani bunun listesi kabarık olduğu için gelse bile yine yasak aşkla, yine başka başka partnerler olacak ve bunu da sizden saklayacakmış. Yani sizin tam zıttınız. Bu kişi seçici değil, seçmeyi bilmiyor. Her önüne gelenle bir şeyler yaşamaya da açık bir enerjisi var.
Yani burada o da bir şeyleri yaratmak istiyor. Hani kendi bilinçaltında sizinle olmak istiyor ama istese de olamaz zaten. Hayatında çok sarmaşığın ruhu verdiği için söylüyorum. Kargaşalar çok fazla bu kişinin hayatında. Yani o yüzden hayatında milyon tane insan da olsa bu kişi diyor ki ben yalnızım. Yalnızlık çekiyor çünkü yalnızlık çekmesinin en büyük sebebi daldan dala gitmesi. Çok fazla hayatına giren çıkan insanlar var. Yani bu kişi diyor ki yüküm ağır. Neden var olduğumu biliyorum. Aslında sen bana iyi geliyorsun. Ben diyor hani bir düzen değişikliği yapmak istiyorum. Bir yolculuk yapmak istiyorum. Belki sizin yanınıza gelmek istiyor olabilir. Ama diyor senin de benden vazgeçtiğinin farkındayım. Şimdi kendi iç dünyama dönüp baktığım zaman ben bolluğu bereketi seven bir insanım diyor. Hani burada da bolluk kartını verdi ya. Yani rahatına düşkün bu kişi. Yani bu kişi asla diyor ki ben rahatımdan ödün veremem. Yani aşık da olsa, sizi gerçekten çok da sevse, yani bu kişi şunu söylüyor Başak Burcu arkadaşlarım. Kesinlikle ama kesinlikle. Sevebilirim, yanlış yönde gitmiş olabilirim ama diyor asla kendi konforumdan, kendi rahatımdan sana ödün vermem. Beni istiyorsan ben gelirim. Yine bir şeyler yaşarız. Yine çok güzel bir dost oluruz diyor seninle. Ama bu kadar. Yani biz bu kadarız. Ötesi olmaz. Ötesine diyor gidemem çünkü sen benim başıma yük olursun. Yük kartını vermiş. Sen benim diyor başıma bela olursun. Yani size ayak bağı yapmak istemiyormuş Başak Burcu arkadaşlarım. Çok net enerjisi. O yüzden bu kişi geri geldiği zaman lütfen ama lütfen her kim için niyet ettiyseniz bu kişiden uzak durun. Kesinlikle ve kati suretle bu kişiden size zarar gelir. İster yeni biri olsun, ister eski biri olsun. Her kim adına bu niyeti aldıysanız bu kişi dürüst değil. Bu kişi doğru bir insan değil. Hemen iyisi mi oradan kaçın yani. Kendinize başka alternatifler bulun, başka partnerler bulun ama bu kişiyle olmaz, onu söyleyeyim. Ben sevgiyle aldım, kabul ettim. Hepinize şifa olsun. Hoşça kalın. Bay bay.